Şöyle belli oluyor mu? Daha çok morumsu gibi duruyor sanki. Başak Burcu. Başak erkeği, Oğlak, Akrep, Boğa, Kova. Ana! Doldurmuş da doldurmuş. Ve kova erkeği ile uyum iyi bir ilişki yaşıyor. Bu arada annem burada değil. Ben ana dediğimde şaşırma şeyim. <laughs> Anlamışsınızdır herhalde artık. Yaşayabilir. Başka erkeklerle gidiyorum geri planlı yengeç <laughs> ve balık. Tam şaka yapmayacağım. Belki ona uygun olmayabilir. O daha sakin ayarında ilişkin yaşamalı. Başak kadını da tıpkı boğa kadın gibi kendisine bayağı yaşlı büyük kadınlardan hoşlanır. Huzurlu bir yaşam arayışındadır. İkiz, huzurlu bir şey istiyorsan evlen, huzurlu çocukların olsun, huzurlu şeyin olsun. Daha iyi değil mi? Size soruyorum, daha iyi değil mi? Daha iyi değil mi? Daha iyi değil mi? İkizler ve yay nedenlerinden başka kadınların yanında bile geçmez. Boğa, oğlak ve balık kadınlara arayışı iyisi bulabilir. Yengeç kadınıyla da hiç anlaşamaz. Aa, ben anlaşıyormuş da diğerleriyle anlaşmıyormuş. <laughs> Şaka yapıyorum, şaka. Terazi burcu. Terazi erkeği, aslan erkeği. Bakayım kız şey tarafı mı? Yani çok güzelmiş. Erkeği yaptığı güzel sürprizler gönlünü fethedebilir. Kova erkeği, daha kova ve ikizler erkeği ile anlaşabilir. Ten uyumu tutabilirler. Oğlak ve yengeç erkeğine uzak durmayı tavsiye edilir. Terazi bakımında kadınlardan hoşlandığı için. Bu arada ben Sezin Karameşe diye bir YouTuber var. Ondan böyle bir videosu vardı. Şu senin burcun mu tam ben diyordu. Aha şak, Oğlaksa Başak diye yazıyordu. Başak'takiler okuyordu. Ondan sonra aha tam ben diyordu. Çıkmıyor da bilir yani. Belki yükseleni öyledir. Başak kadınları da iyi uyumlu olabilir. Aslan kadında hayranlıkla besler. Koç ve oğlak kadını ve terazi kadının zorlar. Bu nedenle hiç kafa yormaya gerek yok. En iyisi uzak durmak. Ya bu bizim grup değil mi ya? Herkes çoğunlukla eşcinselleri sevmiyor ya. Aha, onun sıfatı. Kesin hepsi terazi burcu bunların ha. Kesin hepsi terazi burcu bunlar. Kes. Akrep burcu. Fena halde sevişme olan akrep burcu erkeği aslan, koç ve kova erkeği aslında gidip gelebilir. Ama mutluluk onlar için yengeç, balık ya da boğa erkeğinde. Aa, akreple boğa normalde de böyleydi. Aynı. Delice sevişebiliyorlardı falan diyordu bir videoda. Akrep kadını hatırlıyorsunuz, tiyatrocu şey vardı ya. Onda böyle kıldan kılığa giriyordu. Ondan sonra Akrep Burcu falan, Boğa Burcu, Kova Burcu da öyle e e e e e e falan yapıyordu. <laughs> Hatırlıyorsanız.
Aşırı kıskançtır. Bu o yüzden Başak balıkları kanadıyla uyum sağlayabilir. Aslan kadınların cinsel diye en üst seviyede yaşar. Koç ve yay kadınlarından uzak durur. Ya tam 3 tane okuma şey kaldı. Oğlak Burcu. Oğlak Burcu erkeği kılık kıyafetlerine önem veren erkekler beğenir. Sorumluluk sahibi erkekler hoşlanır ve için yengeç erkeğine uyum sağlayabilir. Başak. Bu arada annemlerin odası burası. Aha şurası da yatağı. Göstersem mi göstermesem bilemedim. Yatağı. Çünkü ta tencere dolu. Nerede kalmıştık ya? Hoşlanır yengeç erkeğe uyum sağlayabilir. Boğa ve başak erkeği uzun süre ilişki yaşayabilir. Aslan ikizlerde yaşayabilir. Yaşanmamalıdır. Mamalıdır. Bak mamalıdır. Bu çok önemli. Aslan ve ikizlerle yanaşmamalıdır. Oğlak kadının dürüstlüğe önem verdiği için kadını ne yapmaz? Hem bedenen hem ruhen ikizler ruhu yorar. Balık veya akrep ilişkilerini başak kadınlarından hayrandır. Aslan kadında hiç oğlak kadınıyla böyle değil. Bak görüyor musunuz? Bu işte önyargı buradan çıkıyor ya. Bu her burçta olabilir. Yani bu her burçta olabilir. Eşcinsel değilsen yandın.
Biz de eşcinsel olarak <laughs> döveriz falan, şaka şaka. Biz eşcinselleri dövüyorlar. <laughs> Ne yapalım artık. Keşke dünyada hep de bizden gayrı olsa ya. Uzaklıkça özlüyorum. Ablamın da işi var şimdi bilgisayarda. Kova burcu. Aa, ablam burcu. Gizemi sever. Kova erkeği, akrep erkeği çekici bulabilir. Burada koç ve ikizler burcu da abimle babam burcu. İkizler ve terazi erkeği hem cinsinden tavlayabilir. Kova erkeğinde eğlenceli bir ilişkisi olabilir. Yengeç ve boğa erkeği ona göre değildir. Bu arada yengeç benim şeyim ya. Ay burcu. Kova kadının zekaya hayrandır. Buna yönelik seçimler yapar. Koç kadın çekici bulur. Aslan kadınına da harika bir cinsel uyumları vardır. Fakat ilişki yaşadıklarında birçok sorunla karşılaşabilirler. İkizler, akrep ve terazi kadınıyla daha da rahat anlaşırlar. Balık burcu. Balık erkeği yengeç erkeğinin kürkütüne aşık olabilir. Kürkütük. Kürkütük. Kürkütük aşık olabilir. Akrep erkeği de cinsel hayatlarında enfes olur. <laughs> Enfes ne ya? <laughs> Enfes. <laughs> Başka bir yerde bu öpmek mi ne demekmiş, öyle bir şeymiş başka bir el işareti olarak. İkizler veya bu erkeği olarak Uzakta durmamız lazım anlatılabilir. Balık kadın da kendini başak kadının yanında iyi hissettirebilir. Boğa kadının geçirdiği zamanlar zevk olabilir. Hassas yapısından dolayı içinde patavatsız yay kadının uzak durması gerekir. Uzun bir ilişki isteyen balık kadını oğlak kadınıyla bu istediğini gerçekleştirir. İşte videomuz bu kadar da biter. Size aranızda lezbiyen veya gay olanlar var mı ya da biseksüel? Yorumlara yazın. Ne kadar geç olursa olursun yazın. Tamam mı? Anlaştık mı? Anlaştıysak yoruma yorum yazın. Anlaştık mı? Abone olun, abone. O kadar izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. 7 abonem var şimdi.